Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ekrana bir sayı gireceğiz ve bu sayının tek mi yoksa bize çift mi olduğunu bize söyleyecek. Bir değişken oluşturuyoruz bu gireceğimiz sayı için ve gireceğimiz sayıyı ekrana yazdırıyoruz. Sayıyı gir diyelim. Ardından scanf ile sayıyı girdirelim. Yüzde d virgül ampersand x diyelim. Bunun ardından bize sayının yoksa tek mi çift mi olacağını bize if ile koşul sağlayacağız. If diyelim. X'in modu iki eşittir sıfır, ikiye göre modu kalan sıfır ise, yani x'i geliyor ikiye durmadan bölüyor, kalan sıfır oluncaya kadar ikiye bölüyor. Eğer kalan sıfır ise sayımız nedir? Çifttir. ikiye bölünüyorsa. Printf ile ekrana yazdıralım. Yüzde d sayısı çifttir diyelim. Virgül x. Fakat eğer değilse zaten sayımız tektir. O yüzden şuraya else koyuyoruz. Süslü parantezlerimizi açıyoruz. Ve diyoruz ki yüzde d sayısı tektir. Virgül x diyoruz. Programımızı bir çalıştıralım arkadaşlar. yedi girelim. yedi sayısı tektir. sekiz girelim. sekiz sayısı çifttir. Bir de eksili sayılardan girelim. Eksi altı. Eksi altı sayısı çifttir. Ve eksi üç girelim. Eksi üç. Eksi üç sayısı tektir. Bugünkü dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.